ToRPiLLe işe girmek haramdır. Aldığın her maaş haramdır. Gece gündüz o işte çalışsan, terler döksen de o işin başlangıcı haram olduğu için senin kazandığın her zerre-i miskal haram olmuş oluyor. Yediğin haram, içtiğin haram, gezdiğin haram, tozduğun haram, yedirdiğin haram, içirdiğin haram. Çoluk çocuğuna, eşine yedirdiğin her lokma haram. Haram oğlu haram. Bir işe torpille giriyorsan, bir işe başkalarının hakkını çiğneyerek giriyorsan, bir işe orada tanıdık var, burada tanıdık var, iki alo yaptım da hallettim diyerek giriyorsan vallahi 1000 yıl yaşa. 1000 yıl boyunca yediğin, içtiğin, gezdiğin, tozduğun her zerre-i miskal haram, haram, haram oğlu haram. Kimden fetva alırsan al, hangi hocadan bu konuda geçerli not alırsan al, haram haramdır. Dünya alem toplansak bir haramı helal edemeyiz ve dünya alem toplansak bir helali haram edemeyiz. İstediğin hocadan fetva al, haram haramdır. Ve sen ey torpille işe giren, ömür boyu haram yemekten ahirette hesabını asla veremeyeceğin.